Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme engellinin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar değerli takipçilerimiz. Ekran perdesini bu yöntemle de açıp kapatabileceğinizi biliyor muydunuz? Sanki hayır dediğinizi duyar gibiyim. Gelin nereden ve nasıl yapıldığına birlikte bakalım. Biz görme engelliler genelde ekran perdesini açık bir şekilde kullanıyoruz. Zaman zaman yakınlarımız bizim telefonumuzda bir şeyler bakmak isteyebiliyor. Bu durumlarda da ekran perdesini kapatmak durumunda kalıyoruz. Ana ekrandayken 3 parmağınızla arka arkaya 3 kez vurarak ekran perdesini kapatıp açabiliyorsunuz. Ancak alternatif her zaman iyidir. Göstereceğim bu yöntemle de rahatlıkla ekran perdesini açıp kapatabilirsiniz.
Ayarlar. Etkin.
Ayarlar diyorum.
Uçak modu. Ayarlar. Hücresel. Düğme. Ses ve dokunuş. O. Ek. Genel. Denetim merkezi. Ekran ve parlaklık. Ana ekran. Erişilebilirlik. Düğme.
Buraya tıklıyorum.
Fiziksel ve devrimsel. Görme. Başlık. VoiceOver. Açık. Düğme.
Buraya tıklıyorum.
Konuşma. Düğme. Braille. Ayrıntı düzeyi. İşitsel. Komutlar. Düğme.
Komutlar diyorum.
Tüm komutlar. Düğme.
Tüm komutlara tıklıyorum.
Etkileşim. Düğme. Temel dolaşma. Düğme. Metin dolaşma. İleri düzey navig. Düzenleme. Rotor. Sarma. Konuşma ve ses. Çıkış. Braille. VoiceOver. Düğme.
VoiceOver dediği yere tıklıyorum.
Altyazı panelini değiştir. Düğme. Ekran perdesini aç eğik çizgi kapat. Düğme.
Ekran perdesini seçiyorum.
Dokunma hareketleri. Başlık. 3 parmakla 3 kez dokun.
Evet, varsayılan da bu yöntemle yapabiliyoruz.
Hareket ekle. Düğme.
Hareket ekle diyorum.
Hareket ekle. Vazgeç. Düğme.
Buradan aşağıya doğru fiske hareketleriyle gittiğimizde arkaya dokun seçeneği çıkıyor.
Dokun. 3 parmak. Başlık. 3, 3, K, 1, 1, 1, K, 2, 2, 2, K, 3, 3, 3, 3, K, 4, 4, 4, 4, 2, 2, 2, 2, 9, 2, çift, 3, 3 par, R, iPhone'un arkasına 2, arkaya dokun. Başlık. iPhone'un arkasına 2 kez dokun. iPhone'un arkasına 3 kez dokun.
Bu seçeneklerden hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben 3 kez dokunmayı seçeceğim.
iPhone'un VoiceOver. Geri düğmesi.
Ve işlem tamam. Şimdi olup olmadığını bir test edelim.
Ekran perdesi açık.
Evet, duyduğunuz gibi.
Ekran perdesi kapalı.
Ve bu şekilde ekran perdesini rahatlıkla açıp kapatabilirsiniz. Siz bu özellik hakkında ne düşündünüz? Sizce bu özellik faydalı mı? Yorumlarda sohbet edelim. Bu tarz içeriklerimizin devamı için lütfen videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık. Ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda. Görme engelliler için teknoloji masada.